Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından
Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar, kurbanlık fiyatlarını değerlendirdiği görüntü açıklamasında bu yıl kesilecek kurbanlık sayısında geçen yıllara göre en az yüzde yirmi beş oranında azalma olacağını öngörüyoruz dedi.
hayvan kurbanlık olarak kesiliyor. Ziraat odalarımızdan aldığımız bilgilere göre kurbanlık satışları ağır ilerliyor. Öte yandan talepte yaşanması muhtemel düşüş,
Tarım ve Orman Bakanlığı'nın yaklaşan Kurban Bayramı nedeniyle kurbanlık satışlarına ve kesimlerine ilişkin detayları paylaştığını hatırlatan Bayraktar açıklamasına şöyle devam etti.
Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından açıklanan en son kesilen kurbanlık hayvan satışları sayısı göz önüne alındığında ülkemizde yıllık dokuz yüz altmış bini büyükbaş, iki milyon sekiz yüz elli bini küçükbaş olmak üzere toplamda üç milyon sekiz yüz elli bine yakın hayvan kurbanlık olarak kesiliyor. Ziraat odalarımızdan aldığımız bilgilere göre kurbanlık satışları ağır ilerliyor. Öte yandan talepte yaşanması muhtemel düşüş üreticilerimizi düşündürüyor. Sahadan aldığımız bilgilere göre vatandaşlarımızın alım gücünün düşmesi nedeniyle bu yıl kurbanlık satışlarında en az yüzde yirmi beş civarında azalma olacağını tahmin ediyoruz. Her yıl bayrama yakın bu dönemlerde gerçekleşen satış rakamlarıyla bu yılın rakamları karşılaştırıldığında bu düşüş net olarak görünüyor. Nakliye ve çadır kiralarının yüksek olmasına bir de alım gücünde yaşanan düşüş eklenince üreticilerimiz şehir dışında olan hayvan pazarlarına satış için gitmekte tereddüt ediyor. Üreticilerimiz kurbanlıklarını mümkün olduğunca yerlerinde, yani ahırlarda satmaya çalışıyor. Bazı illerimizde geçtiğimiz yıllarda çadırlara olan yoğun talep nedeniyle kurayla yapılan çadır satışlarında bu yıl talep düşüklüğünden dolayı kuraya ihtiyaç dahi olmadığını görüyoruz. Bu da bu yıl şehirlerde daha az kurbanlık çadır, dolayısıyla daha az kurbanlık göreceğimiz anlamına geliyor. Kesilecek kurbanlık sayısında geçen yıllara göre en az yüzde yirmi beş oranında azalma olacağını öngörüyoruz. Bu yıl yaklaşık yedi yüz yirmi bin büyükbaş, iki milyon yüz elli bin küçükbaş, toplamda ise iki milyon sekiz yüz yetmiş bin kurbanlık hayvan kesileceğini tahmin ediyoruz. Yem, elektrik, işçilik, veteriner ilaç, nakliye gibi girdilerde bu yıl çok önemli yükselişler oldu. Dolayısıyla kurbanlık fiyatları da geçen yıllara göre arttı. Üreticilerimizin kullandıkları elektriğin kilovatı geçen yıl doksan nokta altmış üç kuruş iken bu yıl yüzde yüz yirmi dokuz artışla iki yüz yedi nokta doksan dört kuruşa yükseldi. Üreticilerimizin çalıştırdıkları bir işçiye ödedikleri brüt asgari ücret geçen yıl üç bin beş yüz yetmiş yedi lira iken bu yıl yüzde otuz dokuz nokta dokuz artışla beş bin dört kuruşa yükseldi.
Öte yandan üreticilerimizin geçen yıl tonu iki bin altı yüz yirmi bir liraya aldıkları arpa bu yıl yüzde yüz elli iki artışla altı bin altı yüz yirmi beş liraya, iki bin liraya aldıkları buğday kepeği yüzde yüz yetmiş beş artışla beş bin beş yüz liraya, sekiz yüz liraya aldıkları saman yüzde yüz on altı artışla bin sekiz yüz altmış üç liraya, iki bin altı yüz on dokuz liraya aldıkları besiyemi yüzde yüz kırk sekiz artışla altı bin beş yüz on iki liraya yükseldi. Geçen yıl mazotun litresine yedi lira otuz dört kuruş ödeyen üreticilerimiz bu yıl otuz lira sekiz kuruş ödemek zorunda kaldı. Yani litre fiyatındaki yüzde üç yüz dokuzluk artış yaşandı. Mazot fiyatlarındaki artış hayvan nakillerini de etkiledi.